Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make you.
Arkadaşlar ben Barış.
Ben Furkan.
Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta e, hem şömine nasıl yapılır, bir de neydi onun adı?
Golemle kardan adam.
Ha, <laughs> golem, bir de kardan adam arkadaşlar. Onun nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz gibi e, bu şömine arkadaşlar.
Düzgün.
E, bu şömine. Bir yere çık yap arka Furkan.
Şurayı şuraya yapayım
Aynen.
ben. Mermer.
<laughs> Evet. İlk şeyi mi yapacaksın? Şömineyi mi?
Yer bulamadım ya.
Ne?
<laughs> Yer bulamadım.
<laughs> Şuraya mı işte? Evet arkadaşlar. Şu, e, malzemeleri söyle. Söyle.
<laughs> Nedir taşı?
<laughs>
Çakmak, bir de blok istediğiniz bir tane.
Aynen. Taş olursa iyi olur arkadaşlar.
Ee, bir de yanar.
Yoksa e, ahşap olursa yanar.
Bir de demir parmak.
Aynen. Demir parmaklık. Demir parmak. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra
Şöyle arkadaşlar. Ee, şuraya kapatıyoruz. Şurayı da kapatıyoruz. Anlat Barış ya.
heh, böyle koyduktan sonra arkadaşlar işte bu e, ortayı ateş yakacağız şimdi. Çakmakla yakacağız. Küçük şömine oldu bu. Ha, yok. Pardon arkadaşlar, şu koltuk biraz kaydı. Evet arkadaşlar, oldu mu?
Bir dakika.
Heh. Böyle arkadaşlar evinize güzel bir dekorasyon verir.
Dekorasyon, evet.
<laughs>
Yani dekorasyon verebilirsiniz arkadaşlar. Dekorasyon, dekorasyon.
Dekorasyon. Şöyle önden bakın arkadaşlar.
Dekorasyon.
Sıçrama ihtimali var biraz.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şimdi ne? Golem.
<laughs> Golem.
Evet arkadaşlar, golem <laughs> onu göstereceğiz. Ne malzemeler? Demir bloğu.
Demir şunu. Blok. Neydi onun adı ya? Adını unuttum. Adını unuttum ya. Heh, şu.
Şey o.
Bunun şeyi neydi bunun adı?
Şey.
Bunun adı neydi?
Kabak bilmem ne.
<laughs> Ne kaba?
<laughs> Kabak işte. Bak neymiş? Bal kabağı.
Bal kabağı.
Heh, bir de o
Bir de kar.
kar.
Keşke kar. Hı?
Arkadaşlar İzmir'de kar yağdı sandık.
<laughs>
Bir çıktık yukarı, kar erimiş. iki dakika içerisinde.
Şöyle arkadaşlar üç tane koyuyoruz.
Aynen. üç tane koyuyoruz demir bloğu.
Pardon, üç tane değil.
iki tane mi? iki tane yan yana koyuyoruz ve ortaya koyduktan sonra golem oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vur bir tane ve size bir şey yapmaz arkadaşlar.
Yaratıkları öldürüyor.
Aynen. Sizi korur.
Koyalım bir tane yaratık.
Sizi korur arkadaşlar.
Bakın.
Bu ne?
Örümcek mesela.
Heh, aynen.
Örümcek.
Golem.
Bakın gördüğünüz gibi.
Bakın iki vuruşta öldürüyor arkadaşlar. Golem vur.
Dur bırak. Baga girdi herhalde. Heh. Bakın arkadaşlar iki vuruşta koyuyor.
Şöyle iki tane üst üste bir tane üzerine bal kabağı koyduğunuzda size bir tane kardan adam.
Aynen. İşte ayrıca kardan adam. Bu da yürüdüğünüz her yeri kar yapıyor. Arkadaşlar. O da var yani. Mesela yürüt gelsen sana doğru gelse yürüdüğü her yeri kar yapıyor. Aa, yapmıyor mu?
Niye yapmıyor ki?
Yapması lazım.
Bug'a girdi baba.
Olabilir. Bak da olabilir.
Kar kar kar.
Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bugün size üç tane şey gösterdik arkadaşlar. Bir e, neydi?
Ne? Şömine.
Ha, bir şömine yapımı, iki golem yapımı, üç de kardan adam yapımı. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.